Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi geçen bölüm yarım kalan dungeon'ımızı artık bir halledelim bu bölüm. Şimdi video dışı hiçbir şey yapmadım. Bir sonraki bölüme duvarı komple bitireceğim. Şu şurada bir yerde bir tane mağara gibi bir şey var. Habire zombi sesi çıkıyor. Onu da halledeceğim. Duvar işini de halledeceğiz. Şimdi geçen bölüm söylemiştim. Easy Villager diye bir, bir tane mod var diye. Ona bakmadım. Bakacağım, eğer sürüm bir on sekiz destekliyorsa onu da ekleyeceğim. Açıklamada yine onun da linkini veririm. Gerçekten bu seride bizim bayağı işimize yarayacak bir mod o. Kendisi. Şimdi hocam yanımıza ne alalım? altı tane ekmek belki yetmeyebilir. Elmaları da ya da dur elma dursun da havuçları alalım. Altın elma kalabilir. Şu an galiba akşam oluyor da onun çok bir önemi yok. Zaten dungeon'a gireceğiz. Şimdi hocam neredeydi o bina? Şurada. Gidelim o dungeon'ı bitirelim bakalım. Ne bileyim belki sonunda boss falan vardır diyeceğim de yoktur. Zannetmiyorum. Girmeden önce tabi açlığımızı da bir fullleyelim. Aşağıdan yemek bulurum diye çok yemek şey yapmadım. Zaten dungeon'ın belli bir bölümüne kadar inmiştik. Her yere de meşale koyduk. Bir şey spawn olduğunu da düşünmüyorum. Yani şu camdan girelim. Başım döndü lan. Tamam şimdi dur. Bunlardan bir tanesinde yatak vardı. Önce bir... Heh. Şu yatağa bir tıklayayım. Ölürsek burada başlayalım. Ta evde doğmayalım. Burada başka işimize yarayacak bir şey yok. Ulan hiç tavanlara falan bakmadım. Gerçi tepeye de bir şey koymazlar herhalde. Şimdi aşağı indiğimiz yeri bulmamız lazım. Burası değil. Yatağın olduğu yer olabilir belki. Heh şurası. Şimdi hocam. Şöyle bir meşale bir atayım. Tamam burası da zaten kapalı bir alan. Tamam buradan da sağa sola doğru tekrar ayrılıyor. İnşallah buranın da bir alt katı yoktur lan. Habire böyle ine ine gidiyoruz. Şuraya bir tane daha atayım. Meşale çıkıyor diye kullanıyorum bu arada. Bir ateş sesi geliyor şu an ama. Şurada bir müzik kutusu var.
Çok enteresan. Orada şöminemsi bir şey var bak. Oğlum ne değişik yapı lan bu. Gerildim ha. Şu şurada bir dursun da oraya gideriz. Önce bir sandıklara bak. Müzik şeyi çıktı. Ama tabii ki dinlemeyeceğim. Zaten oyun müzikleri kapalı bende. Okları alayım. Belki işimize yarar. Kalkanı belki kullanabiliriz. Deri kalsın, saate de gerek yok. Başka sandık yok. Bunun içi boş. Önce şuraya bir gidelim. Bak şimdi tövbeler olsun. Şimdi kolu çekince kesin şurası açılacak muhtemelen de emin olamadım. Önce şu karşıya bir gideyim de. Ölürüz mü ölürüz şimdi tuzaktır. Belli mi olur? Selamünaleyküm. Burada spawner var mı? Oğlum bu dungeon çok büyük ya. Kömürü alayım. Bu demir kask mı? Koruma ikili, su adaptasyonlu. Bunu kullanırız. Çubukları ver. Odunları da ver lan. Bedava odun. Hocam şunu bir giy bakayım. Öbür bu, bu da dursun. Bunu da bizim adamlara veririz sonra. Adamlara full demir zırh yapamazsam parça parça zırh takacağım. Burası daha hala gidiyor böyle. İleride spawner var, gördüm. Bir tane koyduk. Dur bakayım aslan. Tamam, burası bitti. Buraya da şunu geri koyalım. Ne var? Oo bak. <clears throat> Güzel demir çıktı. Bir kask daha çıktı. Bak zırhları ufak ufak tamamlıyoruz ha. Tamam, killer falan kalabilir. Bak görüyor musun bak. Bu yok tamam. Bir an şey diye düşündüm. Tuzaklı olan mı dedim de. Şu ender incisini de alalım, lazım olur. Havuçları da ver, yeriz. Tuzaklı olanın o tam şu şey yeri var ya bak. Şu metal yer var ya. Buranın etrafı biraz kırmızı oluyor. Oradan anlaşılıyor. Şimdi burada bir kapı var. Ee, neredeydi lan kapı? Dur. Kapı burada değil. Kapı şurada. Şimdi dungeon'ı da karıştırmayalım. Şimdi orada bir kapımız var. Bu taraftan geldik zaten. Bir de gidecek şurada bir yol var. Başka da yol yok. Ulan acaba o kol burada kapı mı açacak? Hiçbir fikrim yok. Kolu çekeceğim de hadi hayırlısı bakalım. İçeriden Hiçbir şey olmadı oğlum. Ha, ışığı açıyormuş. Lan ne saçma bir şey lan bu. Ben şurası açılacak diye düşündüm. Açılmadı. Bir kırayım kendim. Yok, arkası boşmuş, tamam. Tam şu tarafa doğru gidiyordu lan. Bir an ne güzel dedim, adamlar bak uğraşmış, sistem de yapmışlar. Kapı falan açılıyor diye. on bir tane demir çıktı. Aha lan, hiçbir şey spawn olmadı. Anan. Aha vallahi buna da koydum. Burada bir iskelet var. Oğlum bu dungeon gittikçe büyüyor ha. Ben sonuna varırız diye şey yapıyorum. Tamam, burası bitti. Altın parçalarını alayım. Deri at zırhı kalsın. Oy oğlum çok güzel demir çıkıyor ha. Şimdi ilk önce şunu bir kıralım. Ne olur ne olmaz, garanti olsun diye kıracağım. Belli mi olur? Bir şey olur, yanlışlıkla elim çarpar, meşaleyi kırarım. Yalnız meşalem bitiyor benim. Oy. Çok iyi. Pişmiş patat. Ne oluyor lan? Yukarıda öldü galiba. Yüzeyde. Çok gerçi deriniz, derindeyiz bayağı da. Buraya baktık. Şimdi. Kafam da karışıyor. Şimdi o tarafa gittik, tamam. Şuradan geldik zaten. Buradan ilerledik. Şimdi bir orada yol var, bir şurada yol var. Önce şu yandakine gidelim. Burada başka bir yere çıktı burası. Oğlum harbi bayağı karışık buralar ya. Böyle şekilli şukullu yerler yapmışlar. Dungeon çok büyükmüş. Tüh lan. Neyse gel zombiyi keseriz. Son iki meşalem.
Bunlar ne lan? Bak güzel, meşale çıkması güzel. Diğerleri boş, gereksiz. Dursun. Zincir zırhı da almayayım. Bu ne? Bir tane iksir var. Belki kullanırız. Bunlar kalsın. Yine şunu bir kıralım. Sandığa baktım mı? Bakmamışım. Aga harbiden modu yapana helal olsun. Bu arada ben daha bir tane dungeon'a girdim bak ha. Daha farklı bir sürü yapı var. Ve ben kayboldum galiba. Bir dakika oğlum dur şimdi. Şurası nereye gidiyor? Çakallar. Şu ışığı da yak. Son anda gördüm ha. Bak burada bir yer daha çıktı. Hadi buyur. Bismillah şunu. Bok yedik. Tamam, sıkıntı yok. Ufak bir heyecan yaptık. İçeride bir şey yokmuş. Şimdi burası neresi? Ben dönüp dolaşıp aynı yere geldiysem güzel. Aynen. Buradan girmiştik bak, buraya geri döndük. Güzel oldu çünkü daha devam etseydi dungeon ben kafayı yerdim. Gerçi daha biraz devam ediyor da oğlum şu duvarlara hiç bakmıyoruz ha. Bazen sandık atlıyoruz burada. Neyse bir sandık kaçırsak bir şey olmaz ondan. Şimdi her yere gittik. Geriye bir tek. Kesinlikle kayboldum bu arada. Dur. Buraya girdim az önce. Şu karşısı kaldı bir tek. Şurası. Oraya da girdik. Dur bir dakika. Karşısı değil de aha burası kaldı. Şurada. Şunu hemen bir sökeyim. Şurada bir tane iskelet dolanıyordu az önce ama. Dur bekle bakayım. Şunları bir alayım. Et. Et güzel. Karnımızı da bir doyuralım. Şunu hemen bir... Dur lan. <clears throat> Bir tane ok yedik neyse.
Şunu ver. Bu ne? Oğlum değişik değişik iksirler bunun. Ne işe yaradığını da bilmiyorum. Güzel meşale geldi gene. Okları ver. Sadakat bir boş ver. Şimdi şunu hemen kıralım. Oğlum değişik bir hayvan sesi geliyor lan. Şş, sakin aslanım. Oğlum bu buradan daha da derine gidiyor bu dungeon. Buradan hala aşağı gidiyor. Allah'ım çıldıracağım ya. Bitmiyor oğlum. Bura nere? Bak bu tuzaklı olabilir. Tamam tuzaklı değil. Her yere girdim galiba ya. Şimdi alt kata gitmek lazım. Girmediğim yer kalmadı diye düşünüyorum. Buraya da bakmışım. Bir sürü mob sesi geliyor da muhtemelen şu an şeydeyiz. Mağarada falanız. O yüzden geliyor. Vallahi bir kat daha aşağıya inelim bakalım. Nereye gideceğiz? Ya bu dungeon illaki bir yerde bitiyordur yani. Evet hocam bir alt kata daha geldik. Ulan bir de katman kayasına kadar gidiyormuş. Şöyle bir göz ucuyla bakayım da. Çok dalmayacağım buraya. Aga burası da baksana ya. Creeper falan var içe. Oo, burası dolu ha. Bir şey diyeyim mi? Buraya askerlerle gelinir lan. Şu bloklardan birini kırsam şuna meşaleyi koyabilir miyiz? Dur bakayım. Kafamı ok yemeden o işi yapam. Dur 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 dur. Olmadı. Dur lan çakal. Hah. Keko seni. Burayı da şöyle bir aydınlatayım da. Oraya yetişemedim. Bu taraftan girip belki öbür tarafa dolanabiliriz. Bak bu arada şeyi de düşünmüş adamlar, bak görüyor musun? Bak. Mesela içeriye bak. İçerisi artık full taş. Daha derine indik ya. Bir üst katman tahtalı falandı. Allah buraya girmeyeceğim. Şimdilik girmeyeceğim. Daha sonra tekrar geliriz. Zaten üst tarafları tamamen temizledik. Buralar tertemiz. Her bölüm böyle bir kat bir kat. Yani şeyi çok büyük yapmışlar abi. Dungeon'ı çok geniş büyük yapmışlar. Bak demirler kalmış.
Burada havuç mavuç var değiş. Burayı da şey gibi böyle dinlenme noktası gibi yapmışlar. Hani kardeşim iki kat geçtin. Şurada bir soluklan diye. Allah'tan çok şey değil bir daha. Her kat böyle ne bileyim. Aşırı uzun, kafa karıştırıcı değil. Hepsi birbirine benzediği için her türlü yolunu buluyorsun. Tabii bir dahakine biraz daha meşale getirmek lazım. Gene gördüğüm sandıklara bakıyorum belki unutmuşumdur diye. Genelde kenarda köşede kalanları unutuyorum. Görmüyorum daha doğrusu. Unutmak değil de. Şu an gece olma ihtimali yüksek. Bir çıkalım bakalım yüzeye. Galiba gece. Gece mi lan? Ha yok. Yani gece oluyor galiba. Ya da güneş yeni doğmuş. Öğlen saatleri de olabilir. Oğlum bayağı iyi yapmışlar harbiden. Bu arada bütün modların linkini açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Haberiniz olsun. Mod önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Oyun sürümümüz bir on sekiz. Yani ona göre bir on sekiz destekleyen modlara yazarsanız iyi olur. Diğerlerini oynamıyorum çünkü. Bazen böyle mod yazanlar oluyor. Sonra diyor abi bir sürü mod yazdım niye oynamadın? Ne oğlum? Söylediğim modların yarısı bir on ikiyi destekliyor. Yarısı bir on beşi falan destekliyor. Bu arada oyun sürümü bir on dokuz çıktığında oynarım ama direkt bir on dokuza geçmem. Çünkü bak bir on sekize geçtik. Çok fazla mod yok. Yani eski modlar bile güncellenmedi daha bir on sekize. Güncellenenlerin de bir kısmı güncellendi. O yüzden böyle bir on dokuza tekrar geçersem sürekli aynı modları oynama ihtimalim çok yüksek. O da zaten gereksiz olur. Şimdi hocam bak iyi kötü malzeme topladık. Şöyle bir atabildiğim bir atayım bakayım şuraya. Şimdi şu ikisini de alayım. Şu iki kaskı. Şurada yer var bak. Buraya atalım bu ikisini. Orada gereksiz yer kaplamasın. Demir parçalarının hepsini bir dönüştürelim. üç külçe çıktı. Var mı başka demir parçamız? Yok. Şunu da şuraya atalım. Ee, altın parçalarını da bir dönüştürelim. Onları da şöyle. dört parça da bundan çıktı. Tamam. Şunu attık. Şimdi şunu bir at. Şimdi bak şu zırhları bir ver bana. Karpuz, bir tane karpuz yer kaplıyor. Onu da ver. Bir şey diyeyim mi? Bir sandık daha yapayım. Şu iksirleri falan filan o sandığın içine atalım. Burada boşuna yer kaplamasın. Hatta bak o sandığı da Şuraya koyarsam çıkışımı engelleyebilir belki. Sandığı sandığın üstüne koyunca açılıyordu galiba. Evet. Reis teftişe mi geldin? Hayırdır? Şu iksiri ver bak. Ender gözünü ver mesela. Kalkanı ver. Şu zırhları, iksirleri, kalkanları falan şuraya bir atalım. Bunlar tek tek yer kaplıyor evde. Şimdilik dursunlar da. Belki ileride. Gerçi deri zırhları falan hiç kullanacağımı zannetmiyorum. Atarım onları muhtemelen. Neyse şimdilik bir şey atmayalım. Şurada kalsın gereksizler. Şimdilik kullanmayacaklarımız en azından. Şunu da şöyle yapalım. Şu şöyle. Kömürümüz yok. Bize kömür lazım. Demir lazım biraz. Şunu da şöyle yaptık. Bir şimdi bak şu yirmi dokuz tane zırhla da yapabildiğim kadar kask yapacağım. yirmi dokuz tane demirle. beş tane kask. iki de orada var, yedi kask. Bak kaskları da ufaktan hallediyoruz. Ufak ufak. Orduyu bir anda sıfırdan var edemeyiz. Kılıçlarını yaptık. Kalkanlarının bir kısmı hazır. Bak kalan o dört demirle de kalkan yapayım. Tamam, dört kalkanımız daha oldu. Onları da şöyle at. Patatesi atalım çöpe gitsin. Çöp dedim de dışarıya bir yere atacağım. Gene suyun olduğu yere atayım. Belki köylülerden biri alır. Gençler burada toplam çiftçi ne satıyorsun? Boş. Şu ne satıyor şu? Haritacım bu. Çok ses var çok. Tamam beni bir salın. Şu karpuzu da yiyeyim. Bitsin, bu da yer kaplıyor. Şunu da şöyle yaptık mı kalkanımızın canı yarıya inmiş. Tamam onda sıkıntı yok. Dungeon'ın son katmanına bir sonraki bölüm inebilirim belki. Şimdi haritamızda daha gezeceğimiz çok yer var. Düşün daha biz ufacık kule dedik. Altı full dungeon çıktı. Belki bilmiyorum, bu kalenin altında da bir, bir bu kadar daha şey vardır. Yapı vardır belki. Bilemeyiz. Girmeden göremeyiz. Farklı kuleler var. Daha sonra bunlara da giderim. Ama bence hepsi aynıdır. Yani şu dungeon'ın mesela bak bunun kulesinin şekliyle şu kulenin şekli farklı. Bu biraz daha yuvarlak. Ama ben ikisinin altının da aynı olacağını düşünüyorum. Zaten öyle aşırı çeşitli kule de yok. Bak şurada da bir tane değişik bir şey var. Bu da kule muhtemelen. Ormanda da şöyle evler falan var. Şurada kamp alanı gibi bir yer var. Bu da değişik. Bunlara işte gidip gidip bakmak lazım.
Evet. Hemen evin dışına çıkıyorum. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.